Merhaba, hoş geldiniz. Bugün insan beyninin keşfedilemeyen sırları üzerine konuşacağız. Beyin, insan vücudunun en karmaşık organıdır ve bilim insanları yüzyıllardır bu sırları çözmek için uğraşıyor. Ancak beynin gerçekten nasıl çalıştığını tam anlamış değiliz. Peki, beynimizin içinde neler saklı? Hangi gizemleri barındırıyor? Gelin bu soruların cevabına birlikte göz atalım. Beyin, 100 milyar nöron ve milyonlarca bağlantıdan oluşuyor. Bu karmaşık yapı, düşüncelerimizi, duygularımızı ve hareketlerimizi kontrol eder. Ancak beynin nasıl çalıştığına dair bildiklerimiz aslında sadece buzdağının görünen kısmıdır. Örneğin, düşüncelerimizi nasıl oluşturduğumuzu ya da hafızamızın nasıl çalıştığını tam olarak bilemiyoruz. Beyin her geçen gün daha fazla bilinmeyenle karşımıza çıkıyor. Beynin karmaşıklığı, bilim insanlarının çözmeye çalıştığı büyük bir bulmacaya dönüşmüş durumda. Bilinç, beyinle ilgili en büyük gizemlerden biridir. Bilinçli düşüncelerimiz beynimizin bir kısmında meydana gelirken, alt bilinç kısmı çok daha derin bir alanı kapsar. Alt bilinç, duygularımızı, anılarımızı ve bazı öğrenme süreçlerini kontrol eder. Ancak bu alanın nasıl çalıştığını hala tam olarak bilmiyoruz. Beynin bilinçli ve bilinçaltı arasındaki ilişki uzun yıllardır bilim dünyasında tartışılan bir konudur. Alt bilinç birçok davranışımızın temelini oluştururken onun çalışma mekanizması modern nörobilim açısından hala keşfedilmemiş bir alandır. Bir diğer büyük soru ise beynin sınırsız potansiyelidir. Beynimizin sadece %10'unu kullandığımıza dair yaygın bir inanış var. Ancak bu bilgi yanlış. Beynimizin her bölgesi bir şekilde aktif durumda. Fakat beyin kapasitemizin tamamını nasıl kullanabileceğimiz konusunda hala belirsizlikler var. Birçok bilim insanı beynin gizli potansiyelini keşfetmenin insanlık için devrim niteliğinde bir adım olacağına inanıyor. Beynin duygusal zekadan yaratıcılığa kadar pek çok yeteneği olduğunu biliyoruz, ancak bu potansiyelin tam sınırlarını keşfetmek hala zor bir görev. Teknoloji geliştikçe beyin ve bilgisayar arasındaki etkileşim de büyük bir ilerleme kaydediyor. Beyin bilgisayar arayüzleri beyin dalgalarını doğrudan bilgisayarlarla ilişkilendirebilmeyi vaat ediyor. Ancak bu alanda da hala birçok bilinmeyen var. Beynin tam olarak nasıl çalıştığını anlamadan bu bağlantıların nasıl verimli bir şekilde kurulduğunu bilmek de zor.
Beyin bilgisayar etkileşiminin gelecekte bize neler sunacağını görmek heyecan verici olsa da bu alandaki araştırmalar beynin karmaşıklığı karşısında oldukça küçük adımlar olarak kalıyor. Sonuç olarak insan beyni hala büyük bir gizem. Her ne kadar son yıllarda çok şey keşfetmiş olsak da beynin ne kadar derin sırlar barındırdığını anlamamız ancak gelecekteki araştırmalarla mümkün olacak. Belki de beynin en büyük sırrı bizi bu kadar meraklandıran, çözülemeyen gizemlerin kendisidir. İnsanlık belki de kendi içindeki bu dev sırrı çözme yolculuğuna devam ettikçe beynin potansiyelinin ne kadar büyük olduğunu daha iyi anlayacak. Beyin her yönüyle hala keşfedilmemiş bir alan. Bu insanlık için büyük bir fırsat ve aynı zamanda büyük bir meydan okumadır. Beynin sırlarını çözme yolculuğumuzda ilerledikçe kim bilir daha ne gibi ilginç keşiflerle karşılaşacağız. Peki sizce beynin bilinmeyen sırları neler olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Beyin hakkındaki teorilerinizi duymaktan büyük keyif alırız. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.